Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in rahmet ve bereketinden istifade etme fırsatı sunan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen örneğimiz ve önderimiz, Efendimiz, Peygamberimize salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, selamı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimde inşallah dua ve duanın öneminden bahsetmeye çalışacağım. Dua, sözlük itibarıyla çağırmak, seslenmek, sığınmak, yalvarmak ve yardım istemek manasındadır. Terim olarak kulun samimi ve içten bir şekilde Allah'a sığınmasını, Hazreti Allah'ın büyüklüğü ve yüceliği karşısında kendi acziyetini, güçsüzlüğünü, zafiyetini itiraf etmesi, sevgiyle, saygıyla, hürmetle Yüce Rabbine boyun eğmesi ve teslimiyet göstermesi olarak ifade edebiliriz. Değerli müminler, bütün varlıkların tabiatında, özünde Allah'a doğru bir yöneliş vardır. Kur'an-ı Kerim'in farklı ayetlerinde bunu görüyoruz. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak Estaizu billah Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum innehu kana halimen gafura. Yedi gök ve yeryüzü ve bunların içerisindeki her şey Allah'ı tesbih eder.
Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin buyuruyor. Bu varlıklar ve canlılar içerisinde özel bir yere ve konuma sahip olan insanın özünde de tabiatında da Hazreti Allah'ı tanıması, onu bulması ve ona sığınması arayışı vardır. İşte bundan dolayı insan, insanoğlu tarihin hiçbir döneminde ister inansın, ister inanmasın duadan uzak kalmamıştır. İnanmayan, Allah'ın varlığına inanmayan insanlar bile, inkarcılar bile hayatta karşılaştıkları felaket veya çıkmaza girdiklerinde büyük bir sıkıntı ve musibete uğradıklarında hemen Allah'a dönmüşler, Allah'tan yardım istemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunu bize beyan ederken Estaizu billah ve izâ gâşiyehum mevcun kezzuleli da'avullâhe muhlisîne lehu'd-din. Başka bir ayeti kerimede de fe izâ rakibû fil fulki da'avullâhe muhlisîne lehu'd-din buyuruyor. Onları karanlık dalgalar bürüdüğünde, sardığında Allah'a ihlasla dua ederler. Gemiye binip denizde fırtınaya yakalandığında samimiyetle Allah'tan isterler. Ama dışarıya çıktıklarında, karaya biz onları çıkardığımızda yine inkar ederler buyuruyor Cenab-ı Hak. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hadisi şeriflerinde "Eddu'â'u huvel ibadeh" buyuruyor. Başka bir hadisi şeriflerinde ise "Eddu'â'u muhul ibadeh" buyuruyor. Dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin özüdür buyuruyor Aleyhisselatu Vesselam. Değerli müminler, İbadetlerimizi, namaz, oruç, hac gibi ibadetlerimizi ve diğer ibadetlerimizi sadece ve sadece şekilsel, biçimsel bir takım davranışlar olarak görmeyelim. Bu ibadet, tabii ki bunların Her birinin, her bir biçiminin, her bir şeklin bir hikmeti var, özel bir yeri vardır. Ama bunların özünde, perde arkasında Allah'a teslimiyet vardır. Allah'a itaat vardır. Allah'a sevgi vardır. Allah'a boyun eğme vardır. Kulun Rabbi karşısındaki konumunu, durumunu bilmesi vardır. Kulun kendi acizliğini, zayıflığını itiraf vardır. Onun için dua bu manaları kapsadığı için Efendimiz tarafından ibadetlerin özü olarak nitelendirilmiştir. Onun için dua insanın varoluş nedeni, yaratılış gayesidir. Dua ile insan, kul Allah katında değer kazanır, kıymet kazanır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Sizin duanız olmasaydı Allah size ne diye değer versin buyuruyor. Demek ki dua kulun hayatını anlamlandıran, kula Allah katında değer kazandıran önemli bir ibadet, ibadetin ta kendisi ve özüdür değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî karîb ucibu da'veted dâ'i izâ da'âni felyestecîbû lî vel yu'minû bî leallehum yerşudûn buyuruyor. Kullarım senden beni sorarlar. Onlara de ki ben yakınım. Bana dua ettiklerinde onların duasına icabet ederim buyuruyor. Başka bir ayeti kerimede ise ud'uni estecib leküm. Ey kullarım bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor Cenab-ı Hak. Değerli müminler, Yüce Rabbim kulun duasına mutlaka icabet eder, karşılık verir. Efendimizin hadisi şeriflerinde şunu görüyoruz. Hazreti Allah kulun duasına mutlaka üç şeyden birisiyle karşılık verir. Biri, kulun Hazreti Allah'tan istemiş olduğu şeyi vermek suretiyle Hazreti Allah kulun duasına icabet eder. İkincisi, Kulun Hazreti Allah'tan istediğini Rabbim ahirette kendisine ihsan eder. Üçüncüsü ise duasından ötürü Hazreti Allah kulun başına gelecek olan bir musibeti, bir kötülüğü kendisinden kaldırmak suretiyle duasına icabet eder. Onun için Efendimiz aleyhissalatu vesselam başka bir hadisi şeriflerinde buyuruyor ki: "Ed-du'a'u yenfe'u mimma nezele ve mimma lem yenzil fealeykum ibadallahi bid-du'a." Dua gelen ve henüz gelmeyen kötülüklere karşı kula fayda verir. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılın buyuruyor. Başka bir hadisi şeriflerinde ise Es-sadakatu ve dua teruddul bela ve tezidul umur. Sadaka ve dua belaları def eder, ömrü bereketlendirir buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Evet, onun için değerli kardeşlerim, Hazreti Allah mutlaka kulun duasına icabet eder. Kul, Rabbime dua ettim, Rabbim duama icabet etmedi, karşılık vermedi demediği sürece Hazreti Allah kulun duasına karşılık verir, duasına icabet eder. Onun için sabırla, ısrarla dua etmeye gayret edeceğiz değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının her noktasında duayı görüyoruz. Onun hayatının her noktasını duanın kuşattığını görüyoruz. Sabahleyin güne başlarken dua ederdi Allah'ın Resulü. Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Öldükten sonra bizi dirilten Rabbimize hamd olsun diye Allah'a dua ederdi. Yatarken dua ederdi. Bir, bir nimete kavuştuğunda Rabbine dua ederdi. Bir olayla karşılaştığında onu vesile eder, dua ederdi. Yani Allah Resulü'nün hayatını dua çepeçevre kuşatmıştı. Bizler de onun ümmeti olarak hayatımızı mutlaka dua ile çepeçevre kuşatmalıyız. Hayatımızın her anında dua ile Allah'a ibadet etmeliyiz. Evet, değerli kardeşlerim, Elbette ki dua ederken duamızın Allah katında makbul olunması için, kabule şayan olması için, dualarımızda ümit var olabilmemiz için elbette ki yapmamız gereken, dua ederken de dikkat etmemiz gereken, yerine getirmemiz gereken konular var. Bunlardan bir tanesi duamızı içten ve samimi bir şekilde yapmak. Hazreti Allah'ın duamızı kabul edeceğine inanarak Allah'a dua etmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ud'ullâhe muqinûne bil icabe." Allah'a kabul edeceğini gerçekten inanarak dua ediniz. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءً مِنْ قَلْبٍ غَافِلٍ لَاهٍ. Biliniz ki Allah ciddiyetten uzak, umursamaz bir kalp ile yapılan duaları kabul etmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de de buyuruyor ki: "Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye innehu la yuhibbul mu'tedin." Rabbinize yalvara yakara, içten için dua edin. O duada da haddi aşanları sevmez buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte bu konulara dikkat etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam dua ederken kıbleye yönelir, ellerini kaldırır, ellerini açar, dua eder, duanın sonunda da amin derdi. Amin ile mühürlerdi sonunu ve bu şekilde yapmasını da ümmetinden isterdi. Ve sonra da duadan sonra da ellerini yüzlerine sürer ve ümmetinin de böyle yapmasını arzu ederdi. Evet değerli kardeşlerim, elbette ki Cenab-ı Hakk'ın kullarına rahmeti geniştir, mağfireti büyüktür. Bundan dolayı Hazreti Allah ibadetlerin ve duaların daha makbul olacağı zamanlar kullarına ihsan etmiştir. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar: Ya Resulallah, eyyü duai esma, Ya Resulallah hangi dua daha kabule şayandır diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevful leylul ahiru ve duburas salavatil mektubat buyuruyor.
Gecenin sonlarına doğru yapılan dualar Allah katında şayan, kabule şayandır buyuruyor Efendimiz. Yani teheccüd vaktinde, yani Allah'ın sevgili kullarının, muttakilerin ve bil esharihum yestağfirun diye seher vaktinde Allah'tan istiğfar eden o muttaki kulların kalkıp ibadet ettiği, dua ettiği o zamanda yapılan duaların Allah katında makbule şayan olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade etmişlerdir. Bir de kılınan farz namazların arkasında yapılan duaların yine Allah katında makbul olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan etmişlerdir. Değerli kardeşlerim, bunun gibi Efendimiz Cuma gününde Allah'ın duaları kabul ettiği bir saatin, bir anın bulunduğunu, kişi namaz kılarak Allah'tan bir şey isterse o anda Allah onun mutlaka istediğini kendisine vereceğini ifade etmişlerdir. Ve yine duaların en hayırlısı Arafat'ta yapılan dualardır diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı zaman ve mekanların dua için kabule şayan olduğunu ifade etmişlerdir. Değerli kardeşlerim, şunu da ifade edelim. Elbette ki dualarımızın kabul olması için mutlaka yediğimize, içtiğimize, giydiğimize ve beslendiğimiz şeylere dikkat etmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün ashabına Allah'ın kullarından birisi hac gibi uzun bir yolculuğa çıkar. Saçı başı, üstü başı toz toprak içerisine bürünmüştür. Allah, ellerini Allah'a açar. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye Allah'a dua eder. Ama bu kişinin yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haram ile beslenmiştir. Allah bu kimsenin duasını nasıl kabul etsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eğer değerli kardeşlerim duamızın makbul olmasını istiyorsak o zaman yiyip içtiğimize, beslendiğimiz şeylerin helal ve temiz olmasına dikkat etmeliyiz.
Sa'd bin Ebi Vakkas bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'dan diyor ki, Ya Resulallah, Allah'a dua et de benim dualarımı Cenab-ı Hak kabul etsin deyince Efendimiz Aleyhissalatu vesselam kendisine "Atib met'ameke tekün müstecabet dave" buyuruyor. Yiyip içtiğini güzel eyle, yiyip içtiğin helal olsun ve Allah senin dualarını, isteklerini kabul eder buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yüce Rabbim Ramazan-ı Şerif'in rahmet ve bereketinden istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İbadetlerimizi makbul, günahlarımızı mağfur, dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun.